Evet, eriştem hazır. Peynirle süsledim. Şöyle göstermek istiyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için peynirli erişte yapacağım. Eriştelerimi yazdan kestim, hazırladım. Bir gün bu erişte kesme aşamasını da sizinle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi eriştelerim kurutulmuş. Güzel bir eriştem var. Öncelikle yağımı ekliyorum. Yarım fincan kadar. Yetecektir bu kadar. Ardından bir yemek kaşığı tereyağım var. Tereyağımı ekliyorum. Tereyağımla birlikte yaklaşık 200 gram eriştelerimi boşalttım. Yağım tam erimeden kattım çünkü tereyağı fazla eritmeye kalkarsanız bu kez kokmaya başlayacaktır. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz oranını çok eklemeyiniz. Normal makarnalar gibi değildir. Çünkü erişteyi keserken bozulmasın diye normal tuzdan biraz fazla katıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz şöyle kavuracağım. Rengini değiştireceğim yarısını. Evet, iyice kavurdum. Kimdir rengi döndü. Kahverengiye döndü. Hafifçe kavurdum. Su kaynattım. Muhakkak suyu kaynatın. Soğuk su eklemeyiniz. Yavaş yavaş vereceğim. Aşırı bir su katmayın. Üzerine çıkması yeterlidir. Üzerine yarım parmaktan bile daha az çıktı üzerine, gördüğünüz gibi. Hafifçe karıştırın, birbirine yapışmasın. Kapağını kapatıp bir 5 dakika sonra tekrar tekrar karıştırarak suyunu çektikten sonra kapatacağım. Evet, gördüğünüz gibi suyunu yavaş yavaş çekti. Şu şekilde kısık ateşte iyice suyunu çektirin. Eriştelerinizi mümkün olduğunca suyunu süzmeyin. Çektire çektire pişirin. Suyunu ona göre ayarlamaya çalışın. Evet, eriştelerim pişti. Gördüğünüz gibi bakın tane tane oldu. Su eklemedim. Tam 2 bardak su verdim. Gördüğünüz gibi süzmedim. Çok tane tane oldular. Ve yaklaşık 50 gram peynirim var. Bu kırık peynirdir. Konya peyniridir. Şöyle göstermek istiyorum. Bu peynir. Bu da kesik. Bu da yaklaşık 50 gram var. Karıştıra karıştıra dökeceğim. Şöyle ilk önce yarısını ekliyorum. Peynirimin de yarısını ekliyorum. Şöyle iyice karıştıracağım. Şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.